Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta sizlere farklı bir video çekmeye karar verdim. Biraz eğitimden uzaklaşıp köpekle yaşama girelim. Hep bahsettiğimiz şey, köpeğinizle bir şeyler yapın, köpeğinize ayrı vakit ayırın. Bizim de koşmayı seven bir ekibimiz var ve bu ekiple birlikte köpeklerimizle birlikte koşuyoruz. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Run with Your Dog diye bir ekibimiz var. Geçtiğimiz günlerde geyik koşularına katıldık. Belgrad Ormanı'nda ekiple birlikte on dört kilometre koşu yaptık. Bununla ilgili bir video olacak, görseller olacak. Ben de ufak ufak koşuyla ilgili işin nereden çıktığını, nasıl ilerlediğimizi, ne faydaları olduğunu, sizler neler yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Arkada da sizin de inşallah güzel görüntüler, biraz koşarken çekmişiz, çok fazla GoPro'da oynama olmuş ama inşallah keyif alacağınız güzel görüntüler göreceksiniz. Hadi başlayalım birazcık. Sizlere yaptığım her videoda kabaca üstünden geçiyorum. Öğrencilerime çok bunu anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Köpekle yaşam. Köpekle yaşam nedir? Köpekler yüzlerce yıl içerisinde evrimleşme sürecinde bizimle bir iş yapma yolunda e, ilerlemişler. Ne yapmışlar? Avlanmışlar, çobanlık yapmışlar, koruma yapmışlar. Şimdi geldiğimiz yirmi birinci yüzyılda bizler de evlere kapandık, onları da evlere kapadık. Ama hala da köpeğin beklentisi belki yüz yıl sonra böyle olmaz, evrimleşir yine ama şu an için hala sizinle bir şeyler yapmak. Bu uzun yürüyüşler olabilir, deniz kenarına gitmek olabilir, kafede oturma bile olabilir. Biz Run with Your Dog ekibi olarak köpeklerimize koşmayı seçtik. Gelecekte hedefim de hayallerimden de biri, yeni yeni bu koşu işlerine başlayan, köpeğiyle koşmak isteyen insanları da belki ilk başlarda yürüme koşma şeklinde, belki sadece yürüme şeklinde bir kilometre, iki kilometre, üç kilometre ile yavaş yavaş herkesin kapasitesi çerçevesinde ilerletmek, adım almak. Bununla ilgili belki koşu antrenörleriyle çalışmak profesyonel anlamda, bunu bir kulübe döndürmeyi hayal ediyorum açıkçası. Bizleri takip eden, bu yaptıklarımızı severek izleyen insanlara da belki yol gösterecek, yönlendirecek, cesaretlendirecek bir ekip olarak da kalmayı hedefliyoruz. Umarım sizlere de yakın zamanda olmasa bile orta ve uzun vadede faydamız olur. Run with Your Dog diye bir Instagram hesabı da açtık. Run with Your Dog T R Instagram hesabı açtık. Her hafta koşularımız var. Bebek, Caddebostan ve Belgrad'da değiştir değiştir yapıyoruz. Bunların tarihlerini de orada yayınlıyoruz. Katılmak isteyen herkesi, bu arada köpeksiz olanları da ben bekliyorum. Gelsinler. Belki orada daha önce köpeksiz olup da yolda köpek sahiplenen arkadaşlarımız da oldu.
Semih selam.
Merhaba.
Geyik koşusundasın. Köpeğin yok ama Run with Your Dog ekibindesin. Neler hissediyorsun?
Ee, çok güzel hissediyorum köpeklerle beraber. Bambaşka bir hayat. Ee, tarz olarak da bambaşka. Dünya görüşleri bambaşka. Bakış açıları.
Buyursunlar, görsünler köpekle yaşam nasıl, nasıl keyifli bir şey, köpeklerimiz nasıl keyif alıyor.
Sizleri de orada görmeyi dediğim gibi bekliyoruz.
Köpek köpekle koşmak çok güzel bir şey.
Köpekle koşmak nasıl bir duygu?
Ben kendim zaten koşuyordum. Köpek sahibi olduktan sonra onunla yürümekten e, koşularım aksamaya başlamıştı. Ve ikisini birleştirmek inanılmaz bir şey oldu. Hem e, Atlas enerji atıyor hem ben e, koşularımı kaçırmamış oluyorum. O yüzden e, herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz koşuda.
İki tane kızım var, Kafi ve Paçoz.
Neler hissediyorsun?
İlk onlarla koşmaya başladım zaten ama onlar biraz biri küçük, biri hafif yaşlı. O yüzden bıraktık. Şimdi yeni running buddy'm Fındık'la koşuyorum.
Fındık, Onur ve Alini. Köpeğinizle koşmakta nasıl bir duygu? Neler hissediyorsunuz? Köpeğinizle koşmakla ilgili neler söylersiniz?
Bizim için mutluluk yani. Mutlu, çok mutlu oluyoruz. O da çok mutlu oluyor.
Onu mutlu gördüğümüz zaman biz daha da mutlu oluyoruz. Harika bir duygu. Ailemizin bir parçası. Her şeyi beraber.
Yürüme yapan bir ekibimiz de var. Yürüyüş yapanlar da var. Onları da yavaş yavaş önümüzdeki geyik koşularında burada bizim yaptığımız gibi onları da görmek için sabırsızlıkla bekliyoruz. İlerledikçe yavaş yavaş dört kilometre koşuları var geyikte. Eylül ayında biz bir koşu hazırlayacağız. Köpekle koşu. E, trail bir koşu olacak. beş kilometre, on kilometre etapları olacak. E, ama amaç orada bulunmak, amaç yarışmak, kazanmak değil. Asla bir competition e, hedefimiz yok. Orada bulunmak, birlikte beraber güzel vakit geçirmek köpeklerimizle bir şeyler yapmak. Evet arkadaşlar, biz Belgrad'da geyik koşularında çok keyif aldık. Çok çamurluydu, çok ıslandık, yorulduk ama bir o kadar da keyifliydi. Dediğim gibi biz her hafta bu koşuları düzenliyoruz. Katılmak isteyen olursa, deneyimlemek isteyen olursa Instagram'dan bana yazarak, burada yorumlara yazarak ulaşabilirsiniz. Siz de inşallah izlerken o enerjiyi, o keyfi almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen es geçmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.